Hepinize merhaba sevgili Yusuf CANSEVER takipçileri. Bugün sizlerle beraber GTA 5'te, GTA Online'da daha doğrusu nasıl para kazanacağınızı göstereceğim. Kolay yoldan, çok kolay yoldan.
Kaldır kolları oynayalım. Oynayalım.
Çok kolay yoldan para kazanmamız için ilk baş ne yapmamız gerekiyor? Hile yüklememiz gerekiyor. Çünkü GTA Online'da kolay para kazanma diye bir şey yok. Bunu yapabilmemiz için tabii ki de GTA Online'da hile yapmamız gerekiyor. Nasıl yapacağız? Şimdi ilk baş ben size açıklama kısmında vermiş olduğum linkten bütün sistemleri vereceğim. Şeyleri vereceğim, yani hile linklerini vereceğim. İlerleyen zamanlarda trainer yazmayı düşünüyorum bunun için. Çünkü trainer yazarsam çok güzel olur. Yani çok güzel bir sistem olur. İlk baş kendi şeyimize girelim. GTA hesabımıza girelim arkadaşlar. Şimdi Rockstar Launcher'a giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan Settings'e basıyorsunuz, BattlEye'yi kapatıyorsunuz. İlk baş birinci adımımız bu. İkinci adımımız çok kolay arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bunu yaptıktan sonra Process Hacker açıyoruz. Sonra bunu da linkini açıklama kısmında size vereceğim programın linkini. Sonra bunu yazıyoruz arkadaşlar. Bunu tabi işleme koymaz PowerShell'de. Ondan dolayı bu şekilde Run Administrator yapıyoruz. Ondan sonra buna bastıktan sonra BattlEye'ımız kapanmış oluyor. BattlEye kapandığı zaman ne oluyor? Otomatik olarak hile yapma durumuna geçiyorsunuz. Hile yapabiliyorsunuz artık. Ama bir yardımcı program olmadan, trainer olmadan daha doğrusu öyle söyleyeyim size, yani hile programı olmadan online'a geçemiyorsunuz ki zaten online'a hiç geçemiyorsunuz. Hile programı olsa da online'a geçemiyorsunuz. Tabii bunu bypass eden bazı hileler var ama bu hileler paralı hile olduğu için onlardan bahsetmeyeceğim. Onlar tabii riskli biraz. Çünkü online sunucusuna girip de hile yapıyorsunuz. Ben o hilelerden çok sadece para kazanmak için yapılan hileden bahsedeceğim. Ya para kazanmak derken yani online'da para hilesi yapmayı göstereceğim. Yani insanlara sataşmanızı zaten ben tavsiye etmiyorum. Zaten öyle bir şey de yapamazsınız. Çünkü artık BattlEye var. BattlEye zaten sizde olmasa da karşı tarafta olduğu için bu sistem direkt algılıyor bunun hile yaptığını ve otomatik olarak ban atıyor. Ondan dolayı para hilesi yapmanızı tavsiye ederim. Tek hile olarak para hilesi yapmanızı tavsiye ederim. Level hilesi de yapabilirsiniz ama insanlara sataşmak için hileyi kullanamazsınız. Ki kullanmanız da artık imkansız. İlk baş bu şeye geldikten sonra alt tab yaparak Process Hacker bölümüne giriyoruz. Buradan GTA 5'imizi seçiyoruz. Buradan Windows'a basıyoruz. Yani Miscellaneous'a basıyoruz. Öyle bir şey işte. Inject DLL yapıyoruz arkadaşlar. Game menüye basıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi hilemiz aktif. Insert'e basarak bakabiliyorsunuz. Bu arada sizde şurada bir kısım çıkacak. Ben onu kapattım. Videoda gözükmemesi adına, yani böyle bazı videolar çekersem gözükmesin diye yapmıştım. Ama gerek yok. Sizinle paylaşıyorum. Ondan sonra buna girdikten sonra Story Mode'a giriyorsunuz. Story Mode biraz bekletir. Çünkü başka client'larda BattlEye var. Ve bu BattlEye'larda diğer session'lara karışabiliyor. Ondan dolayı Public Session, New Public Session yapacaksınız. Bu da zaten solo public oluyor. Basıyorsunuz arkadaşlar New Public Session'a. Hatta şöyle yapmanızı tavsiye ederim. Europe'a basıp New Public Session yaparsanız daha kaliteli olur. Çünkü mevcut online'ınızı size şeye atar. Çin sunucusuna atar. O da zaten Çin sunucusu demek ne demek? Şey gibi düşünün yani siz onu. Ne deniyordu ona ya? Bad Sport sunucusu gibi düşünün yani. Çin sunucusu artık Bad Sport sunucusudur arkadaşlar. Ondan dolayı Çin sunucusuna girmeyin. Tavsiye de etmem. Şimdi arkadaşlar bu hilemizin içeriği neler var? Mesela ben şöyle bir hile yapmanızı tavsiye ederim. Yani oyun içerisinde. Monkey'i kullanmayın. Monkey'i kullanırsanız ban yeme olasılığınız yüksek. Çünkü bu direkt para atıyor arkadaşlar. Ama bunu kullanmanızı tavsiye etmem. Hala da çalışıyor. Şöyle aç kapa yaparak çalışmayı durdurabiliriz. Değil mi? Hala çalışıyor. Heh, tamam durdu. Bunu kullanmanızı tavsiye etmem. Çünkü bu şeyde de gözükmüyor. Rockstar Social Club'da da gözükmüyor. Ondan dolayı satış yaparak şeyinizi yapmanızı tavsiye ederim. Bu sayede business olarak gözükür sisteminizde. Tabii çok fazla business yapmayın. Biraz da kasino yapın. Ne dediğimi anlatacağım size ben şimdi. Şu müziği kapatalım. Telif yememek adına. Mesela size görev müziklerini nasıl kapatacağınızı da bahsedeyim. Media Player Off'a basarak müzikleri kapatabiliyorsunuz. Yani görev müziklerini kapatabiliyorsunuz şeydeyken, arabadayken. Çünkü multiplayer, take the mogul diyor. Mogul'u alacağız. Şimdi arkadaşlar burayı nasıl geçeceğiz bu görevi? Mission geçme olayı vardı sanki self'te. Öyle bir şey var gibiydi. Network'e mi basıyoruz? Ne şey yapıyor lan bu? Sirkülasyon yapıyor. Heh, Missions bölümünde. Skip yapamıyor muyuz lan? Monkey değil mi? Ultimate menü.
Neyse onu bunu boş ver de. Objektife teleport edelim arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde. Bizi ateş ediyorlar. Ben de God modda kapalı şu an. Ama şansımı öldürdüm. Şöyle Mogul'umuza girelim. Tabii ilk baş girmemiz lazım. Tamamdır. <clears throat> Yani bu şekilde setuplarınızı, heistlerinizi falan yapabilirsiniz. Bu arada şeyim yok. Diğer aracım yok. Diğer aracımda bir şey yapalım da. Mix of vehicle yapalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu hileyi dediğim gibi public sunucuda kullanamazsınız. Yani kullanmayın. İsteseniz de kullanamazsınız. Şimdi arkadaşlar Airfreight'tayken hazır Airfreight görevlerini nasıl hileli yapacağınızdan bahsedeyim. İlk baş Ultimate menüye giriyorsunuz. Monkey'i vereceğim ama Monkey'i kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Dediğim gibi o sizin paranız gözükmez. Air Cargo menüye basın. Hangar screen'ini açın. Yani bilgisayar olmadan hangar screen'ini açma özelliği var abi. Hangarımız burada, tamam mı?
Welcome, business partner. This is Ron Takowski.
Bu adam deli gibi konuşacak biliyorum.
Damn, I shouldn't say my name. Note to self, edit that bit out.
Şöyle Create Value'ya istediğiniz parayı koyabiliyorsunuz fakat abartmanızı tavsiye etmem.
Okay, I prepared this recording to talk you through the basics of our new operation. You'll find all the information you need about stock levels and our holdings on the homepage here.
Mesela 15.000 değil de 1 milyon 500 yapabiliriz.
Then, when you're ready to make an acquisition, you hit the source button.
Bu fazla abartı değil.
Now, you're able to choose what cargo we're hitting here.
Sell'e basıyoruz arkadaşlar. Bir tanesini seçin.
Now, the deep state doesn't like this.
Air deyin.
Economy, it's taking tax money away from their pals, the globalist conglomerates.
Şöyle tobacco'muzu satacağız. Nasıl satacağız? Bize bir araç verecek. Aracımız nerede?
Neyse, 1 milyonumuzu verdi. 1 milyon 400'ümüzü verdi. Yine. Yani bir görevi yapmanız yeterli oluyor. Size parayı veriyor. Rahat bir şekilde. Neredeydi bizim Fun Features? Bunu kapatmamız lazım.
We've been paid! I mean, only for what we delivered, but that's still money.
Tamam, sus abim sen şimdi dur. Şimdi tekrar başka bir görev yapabiliyoruz bu şekilde. Biraz size farklı bir görev göstereyim. Heist Data'dan, Heist Data'dan. Heist Data'yı da yapabilirsiniz. Cayo Perico Heist de yapabilirsiniz. Cayo Perico Heist. Ama bunu yaparken sunucuya bağlanmamaya özen göstermeniz gerekiyor. Mesela burada Casino Heist. Bunu bitirebilir miyiz tabi? Yapamayız çünkü sunucu kişi olması lazım. Casino Heist için Cayo Perico. Mesela burada sus ablacığım sen. Diamond diyelim. Mesela buna basıyoruz abi Legit Present'a. Sonra Instant Heist Finish dedik.
We had to shut down 5 blocks of Alta Drive all day for a commercial I'm producing, and oh my God. Whatever.
Hata verecek çünkü Heist'ta değiliz şu an. Heist'e girmemiz için arkadaşlar ilk baş Diamond Gold yapalım. Tamam mı? Sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Insert'e basma. Şeye bas. Services. Tabi sizde Kosatka varsa bunu yapabilirsiniz. Kosatka'yı zaten almanız için çok kolay yani. Benim mesela Airfreight'ınız yoksa, yani hangarınız yoksa şey yapabilirsiniz. CEO'yu zaten ücretsiz verdiği için CEO görevlerini yapabilirsiniz. Yani en kötüsü hangar almak için vermiş olduğum money loop'u kullanabilirsiniz. Sonra alabilirsiniz. Ama bunu yapmanızı tavsiye etmem. Ban yeme riskiniz artıyor çünkü. Yani bunu sürekli olarak kullanmayın. Buna ihtiyaç duyduğunuz zaman kullanın. Yoksa ban riskiniz, yani eğer şey olursa ban almaz, atmaz yani size. Ama yani bunu sınırlı bir şekilde kullanın. Fazla abartmayın. Yani tavsiyem bu. Şimdi Cayo Perico'yu yapalım sizinle beraber. Şimdi Cayo Perico'yu yapmak çok basit. Cayo Perico görevini bile yapmanıza gerek yok. Şöyle denizaltı üzerimize çıksın. Çıktı. Şöyle denizaltının içine girelim.
Yani size şöyle tekrardan söyleyeyim. Hileyi sakın insanların sunucuların içerisinde kullanmayı denemeyin. Ve zaten ban yersiniz büyük ihtimalle öyle yaparsanız. Ya da şöyle söyleyeyim. Cayo Perico heist'ini hazırladıktan sonra sunucuda arkadaşlarınızla beraber oynamayın. Bu çok büyük bir risk. Ben yaptım bir ara, İsraillilerle oynadım, hatırlıyorsunuz. Bir videoda İsraillilerle oynamıştım. Direkt ban yedim arkadaşlar. Şimdi bunu yaparken tabii ki mod menüyü kullanarak yapmanız gerekiyor. Şimdi start'a basalım. Niye girmiyor bu? 1.4 milyon. Tamam, Pink Diamond. Start diyoruz. Kimseye sunucuya davet etmeyin. Yoksa ayvayı yersiniz. Matchmaking close olacak. Play diyorsunuz. On mission diyorsunuz. Launch on mission diyorsunuz. Böyle approach vehicle'ları rastgele seçin. Çünkü zaten görevi hızlıca bitireceğiz. Mesela ana şeyimiz 1 milyon değil mi? Bunu nasıl mesela 3 milyona dönüştürebileceğinizden bahsedeyim. Bunu yapmak çok kolay. Ultimate menümüze giriyoruz. Buradan Ultimate Menu Methods. Methods değil. Menu Methods yok yok yok. Heist Data Menu Editor. Cayo Perico Editor, tamam mı? Bu custom cut yazıyor ya, bunu 200 yapın. 300 yaptığınız zaman 2'ye katlıyor. 300 yapınca 3'e katlıyor. Tabii 300 yapmanızı tavsiye etmem. 200 sizin işinizi gayet görür. Yani size %200 şey veriyor. Kat veriyor. Yani şey veriyor. Pay veriyor. Şimdi bunu halletmemişiz bu arada. Set'e basıyoruz arkadaşlar. Set'e bastıktan sonra 200 oldu görmüş olduğunuz gibi. Continue diyoruz. Ready to play diyoruz. Ready oluyor. Sonra buna basacağız arkadaşlar. Instant Heist yapıyorsunuz. Bastığınız andan itibaren zaten görevi bitirmiş oluyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Denizaltı duruyor ve görev bitiyor. Sizi saldığı andan itibaren görev bitiyor arkadaşlar. İki kat para alıyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi iki kat param oldu. Yani hiç zorlanmadan görevi yapmış oluyorsunuz. Tabii bunu public sunucuda yapmayı denemeyin. Yani arkadaşlarla beraber yapmayı denemeyin. No vote yapalım. Direkt sunucuya atmadan World'a girip Network'a girip solo session'a basmayı da unutmayın. Yoksa sizi public sunucuya atmaya çalışacak. Public sunucuya atmasın sizi. Public sunucuya atarsa oyundan çıkar ve oyuna reportlanırsınız. Dikkat edin yani bu konulara. Yoksa banlanma riskiniz olabilir. Heist Pass diyor görmüş olduğunuz gibi. Ve iki kat paramızı da aldık Pink Diamond'la. Şöyle kapatalım. Görmüş olduğunuz gibi şeyimize geldi. Cash olarak geldi. Banka hesabımıza da atalım hızlıca.
Arkadaşlar para hileleri bu şekildeydi. Yani para mevzusu artık sizin gözünüzde şey olmasın. Bu arada tekrar online'a nasıl geçebilirim diye soracaksınız. Yani tekrar arkadaşlarımla nasıl oynarım diye soracak olursanız. Deposit'e mi basacak? Yani deposit'e basacak. Tekrar arkadaşlarınızla nasıl oynayabilirsiniz tekrar? Tabii ki de hileyi kapat, ilk baş GTA'yı kapatıyorsunuz. Sonracığıma bunları process hacker'ları kapatıyorsunuz. Kapanmıyor da zaten. Kapanacak birazdan. Bu da kapanır. Kapandı. Sonracığıma Rockstar'a basıyoruz. Tabii bunu yaparken uzun bir ara geçsin. Ondan sonra kullanın diye tavsiye ediyorum şahsen. Yoksa banlanma riskiniz yüksek olur. Bir de mesela görev olarak gözüküyor mu diye bakalım. Yani rastgele yanlışlıkla kapattık Rockstar'ı. Şimdi Social Club'a girelim. Burada bize görev olarak göstermesi lazım. Yaptığımız şey görev olarak transaction olması lazım. Çünkü Rockstar şeyleri, çalışanlara çok şüphelenebilir. Bizim hesap mı diye bakıyorum şu an. Bizim hesap, evet. Newswire değil de Games'e basalım. GTA 5. Şunun şifresini de girelim. Bu içenet 123 şifrem bu arada. Tabi şakaydı. <laughs> Bir ara hesaplarım çalındı ya arkadaşlar. Ruh içenet. <laughs> Arkadaşlar bu içenette bir sıkıntım yok. Bana telif atmasın bu arada. Adamı seviyorum ya adam. Troll adam ya. Hepinize merhaba. Ben Ruh İçenet. Görmüş olduğunuz gibi Jobs olarak gördü bunu. Yaptığımız şeyi. Geri kalan da betting olarak geçiyor. Ya betting olarak da kazanabiliyorsunuz ama onu yapmanızı tavsiye etmiyorum. Bu şekilde cashlerinizi kazanabilirsiniz. Total spend demiş olduğunuz gibi burada fazla oluyor, aşırı oluyor şeyden dolayı. Monkey kullanırsanız Monkey'nin spendleri ya earned ya da spend'e gider. Ondan dolayı jobs olarak yapmayı tavsiye ediyorum size, sizin için. Yoksa ban yeme riskiniz artacaktır. Bunlar tabi shark kart olarak da geçiyor. Burada shark kart, burada buralara atıyorum, o order'a atıyorum bilmiyorum ama order'a atıyordur büyük ihtimalle. Yani bunlara dikkat edin. Bank olarak geliyor gerçi bunlar. Evet, shark kart olarak geliyor. Neyse. Onu bunu boş verin. Zaten bu kadar insan shark kart alacak kadar salak değildir diye ban atabilirler. Ondan dolayı abartmayacak kadar para hilesi yapmanızı tavsiye ediyorum. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Lan bir şey unuttum. Dur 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 dur. Yani online olarak da nasıl tekrar oynayacağınızdan bahsedecektim. Rockstar'ı açtık ya. Settings'e basıyoruz. BattlEye'ı açıyoruz. Sonracığıma Play on Epic'e basıyoruz. Hiçbir şey açmıyoruz. Otomatik olarak zaten kendisi BattlEye'ı aktif edecektir. Eskisi gibi. Ve insanlarla oynayabileceksiniz hilesiz bir şekilde. Bundan da bahsettiğime göre artık videoyu sonlandırabilirim. Kendinize iyi bakın. Zaten bundan sonra zaten normal online'a giriş yani. Hiçbir sıkıntı yok. Bay bay. Hoşçakalın. Bay bay.